Seni sevmek bir ihtiyar, sevmemek değil ihtimal bile. Bağlanmak ister misin tas kafalı bir katile? Kayan
Tek bir sanatçının konserine gitme imkanı olsa hangi sanatçı olur?
Abi Sagopa Kajmer.
Peki bize Sagopa Kajmer'den bir parça söyler misin?
Söyleyeyim abi, Baytar. Derdime çare baytarım yok, beynime destek tut ki durayım, şafak müzik mani.
Sen benim elemanın anasını siktin. Onu benim amına koyun. Götün yiyorsa gel senin de amına koyun. Harbiden çıldırdım.
Arkadaşlar, Manchester City'nin forveti Erling Haaland'ın kramponu geldi. Nike Air Zoom. Beyler, efsane ürün stokta 40, 41, 42, 43, 44, 45 numaralar. Şöyle arkasında da Mercurial yazıyor.
Yumurtaları sakın yere bırakmayın, dolaba yerleştirin. Patlarsa tek yiyorsunuz.
Nasıl yerleştirdin?
On his chat. The draw function should be removed from the game. There's no way you can play like an hour long match and then it gets drawn and it should waste everyone's time.
Kiralık değil, satlık satlık. Bak kiralık değil, bak ha. Bak. Bak eve. Görüyor musun? Hadi lan artık başka bir şey göster, anladık. 30 tane aynı şeyi çekmiş ya. Aynı şeyi çekmiş, aynı şeyi yiyor, aynı şeyi çekiyor ya. Siktir git.
And you don't seem to understand.
Tamam mı? Bu olaylar oldu. Pek bir şey demedim. Veya iftira atıldı.
Tebrikler. Bu video karşına çıktıysa eğer beni çok dikkatli dinlemeni istiyorum.
Yani Lewandowski de girecek hani meşhur bir tweet var. <laughs> Söyleyemem tabii burada ama. Rafinha.
Aklımı sorma, çoktandır kayıp, sana takı.
My name is Tom Shelby. And I'm dead already.
Aynı. Osmanlı tarihi Türk tarihi midir diyor.
Evet, şüphe mi var?
Şüpheleri var ki.
Her programda Osmanlı döneminde niye Türkiye diyorsunuz diye.
Osmanlı tarihi Türk tarihinin zirvesidir.
Sen fallara falan da inanıyorsundur kanka o zaman. İnanıyor musun öyle şeylere?
Yok, fallara inanmıyorum da.
Kart mart.
Tarot falı bilmiyorum, bazen şey geliyor. Şaşırtıcı geliyor.
Oğlum geleceği sadece Allah görür. Böyle şeylere inanmayın. Manyak mısınız siz ya?
Aa, önce Efe.
Ben mi ısırıyorum?
Efe Uygaç misafirimiz çünkü. Nasıl abi? Abi şimdi ısırdı. Sinan abi.
Mercedes'ten yaptım tüm sarışınlara. Etki on the track. Era 7 kapon parça.
Sabah kahvaltı yaparken kendime küçük bir tepsi yaptım. 3 tane domates, 5 tane biber. Adamın biri yazmış, diyor ki olan var olmayan var, sen niye bunu paylaşıyorsun?
Eğer o adam da evinde bir domatesle bir biber yoksa o adam ölsün gebersin. Ben öyle bir şey anladım ki sana alemde. Pohunu yap, tabağa koy, paylaş, yine kıskanırlar. Ama altı üstü 3 tane domates, 5 tane biber lan.
Evet, 10 liralık gözlük. Ama utanacak bir şey yok. Ha, asgari ücretle geçinen ve kirasını dahi ödemekte zorlanan insanların olduğu bir ülkede.
Evimden iş yerime gidiş hızım arkadaşlar, iddia ediyorum ki dünya rekoru. Daha üstü varsa düete bekliyorum. Daha üstü var mı bunun? Hadi bakalım.
Okuma okuma dur. Bir dakika dur dur.
Gözlerim kanlanmış, odalar kararmış. Bu zalim hain dünya yüreğimi
Kaç sent var ekranda? Alo.
Ananım var.
Maalesef doğru cevap değil efendim.
Ben sana yalan söylemem söylemem. Niye var?
Sus, puş, çakal, yeter artık.
Amca ben değil diyorum sana. Ben yalan söylüyorum sana.
Gerçek harbiden, gerçek mi lan harbiden? Bir aşk harbiden, çıkar mı lan partiden?
Oğlum açsana şunu düzgün bir şey ya.
Bir dakika bekle kardeşim, açacağız Nereye gidiyorsun
Ben gidiyorum oğlum ya. Ben askere gidiyorum ya.
Yılan desene.
Yılan.
Limon de.
Limon.
Limon.
Elimin altında bir tane var. Çok minik çizikleri var.
Ne kadar abi?
Bedava.
En kibar çiftleşen hayvan hangisidir?
Hangisidir?
Beygir.
Anlat hoca anlat. Hızlı anlat hocam.
2025'te asgari ücretle çalışan biri 2 saat çalışırsa Türkiye ve dünya ülkelerinde marketten neler alabilir bir göz atalım.
2 saatlik asgari ücret 230 lira. 20 lira aşmış bulunduk. Bir tane ekmek, bir tane beyaz peynir, bir tane de 15 yumurta.
Avustralya Brisbane'dan herkese merhaba. Avustralya'da 2 saat çalışarak tuzlu fıstık, 1 paket Doritos, 1,5 litre Ice tea, 20'li tuvalet kağıdı, diş macunu, 12'li yumurta, yarım kilo kıyma, 1 kilo soğan, 1 kilo yoğurt, 2'li kağıt havlu ve 10 litre su alabilirsiniz.
İsviçre'den herkese selamlar. İsviçre'de yarım kilo makarna, yarım kilo çeri domates, bir ekmek, bir marul, altılı yumurta, sos kırmızı biber, yarım kilo yoğurt, 1 litre portakal suyu, 1 litre süt, Bir makarna sosu, bulaşık deterjanı, 1 kilo un, 2,5 kilo patates, 300 gram tavuk, 1 kilo soğan, portakal, 3 adet biber, 250 gram peynir ve bir peçete alabiliyoruz.
Tam 205 yıl önce atamız Sultan II. Mahmud Han, Suudların atası Abdullah bin Suud'u Mekke ve Medine'yi yağmaladığı için zincire vurdurup İstanbul sokaklarında çırılçıplak gezdirdikten sonra kafasını kestirip denize attırmıştır. Suudların Türk nefretinin kaynağı budur. Sen Türk olduğunu unutsan da düşmanın asla unutmaz.
Üzgünken şöyle otururlar. Bak böyle, değil mi?
Transfer haberi Anderson Talisca Fenerbahçe'de.
Baba, Fenerbahçe Talisca'yı aldı.
Abi tamam ha.
Yemin ediyorum aldı.
Ya olsun bana ne ya?
Evet, Talisca da bugün geleceği de kesinleşti şimdi.
Kalemde bir sıfat yok, uykudan yumar medet. Yazdıklarını bitti sandın oysa ön sözün. Bugün de çok güzel bir tribünün sesiyle gel. Kör kütük bir yaşlı öfkesiyle eşdeğer.
Bu seninle olan son videomuz.
Olmayacak mı?
Daha çekmeyeceğiz.
Evet.
Yoruluyorsun sen.
Yorulmuyorum, yorulmuyorum.
Yoruluyorsun, yoruluyorsun.
Yok, yok, yok. Yorulmuyor. Çekeceksin, çekeceğim.
Hayır, çekemeyeceğim.
Çekeceğim.
YouTube'da emekli oldun artık. Emeklisin artık.
Artık emekliyim.
Artık video çekmeyeceksin.
Artık iş yok, iş yok.
Artık iş yok, artık keyif, tatil.
Ben çekeceğim, çekeceğim.
Yok, çekmeyelim anneanne artık.
Çekelim anneanne.
Anneanne.
Çekelim yavrum. Çekelim yavrum, beni emekliye atma.
<laughs>
Beni emekliye atma. Beni emekliye atma. Emekli oldum.
Emekli oldun.
Emekli oldum.
YouTube'dan emekli oldun artık.
Gitti.
Ben veriyorum emekli maaşı.
Sen mi veriyorsun?
Evet.
Sen ver. Sen Allah aşkına.
Aylık 50 lira. Evet baba, 50 lirayı verir misin?
Aylık 50 lira az, az, az.
Nasıl az?
Az.
Ver baba.
50 lira bir şey var mı?
Hayır, 50 lirayı ver.
50 lira az, az, az.
<laughs> Ne az ya? Tamam, aylık 100 lira.
100 lira, 100 lira iyi, iyi.